Sevgili öğrenciler, bir başka telaffuz, söyleyiş özelliği ulamadır. Peki ulama nedir? Aslında kısaca söyleyecek olursak herhangi bir metinde veya şiirde sessizle biten bir sözcükten sonra sesliyle başlayan başka bir sözcük devam ediyorsa, geliyorsa bu iki sözcük arasında tek bir hece gibi okuma durumu söz konusudur. Buradaki bu olaya, aynı zamanda bu ses olayına ulama adı verilir. İşte ayrıntılar. Konuşmada art arda gelen kelimelerden birincisinin sonundaki ünsüzün, ikincisinin başındaki ünlüye ses bakımından bir hece oluşturacak biçimde bağlanarak söylenmesidir. Ulamanın açıklaması bu. Peki örneklerde nasıl gösterilebilir bu? İşte örneğimiz. Karacaoğlan. Bakın burada ünlü düşmesi aynı zamanda söz konusu. Çünkü Karaca A ünlüsü düşmüş. Şair burada hece ölçüsüne uydurmak için söylediklerini bir ünlü düşmesine sebebiyet vermiş. Burada bizi ilgilendiren kısım açısından baktığımızda C ünlüsü, daha doğrusu C ünsüz bir harftir. Sonra gelen O ise ünlüdür. İşte burada ulama vardır sevgili öğrenciler. Tek bir heceymiş gibi okunur. Aynı şekilde ismi M ünsüz, Ö ünlü, ismi möver, ismi möverler şeklinde bir kullanım olması gerekiyor. Ulamadır bu. Yine D sessiz, E sesli ulama, haktan sözcüğünde N sessiz, Ö sesli ulama söz konusudur. Sevgili öğrenciler, burada bir uyarımız var. Eğer ulama özelliği gösteren sözcükler arasında noktalama işareti, ki bu virgüldür genellikle, virgül kullanılmışsa burada ulamadan söz edemeyiz. İşte örneğimiz. Çok taze balıklarım var. Bakın burada R normal koşullarda sessiz bir harf. Sonrasında A sesli, bunun ulamayı meydana getirecek şekilde tek bir heceymiş gibi okunması gerekiyor. İşte burada yer alan var sözcüğünden sonra yer alan virgül işareti ulamayı bozmaktadır. Diğer örneğimizde de aynı şey var. Yolun açık olsun. Bakın burada 3 nokta, virgülün dışında 3 nokta konmuş. Olsun ne sessiz, E sesli, normalde ulama olması gerekir. Fakat arada 3 nokta işareti bulunduğundan dolayı bu 3 nokta işareti ulamayı engellemiştir. Yine bir başka uyarımız sevgili öğrenciler.
Kelimeler arasında anlam karışıklığına neden olabilecek bir durum varsa bu durumda da ulama yapılmaz. İşte ayrıntılar, işte örnekler. Kelimeler arasında ulama yapılması anlam karışıklığına yol açıyorsa ulama yapılmaz. Dün akşam çorbasını yeni taşınan komşumuzda içtik. Şimdi burada bakın, dün akşam bakıldığı zaman sevgili öğrenciler, şurada eğer dün akşam şeklinde ulama yaparak okursam buradaki özellik ne oluyor? Dün içme eyleminin zamanını gösteriyor. İçilen şey akşam çorbasıdır. Dün ile akşam arasında ulama yapılırsa içilen şey dün akşam çorbası şeklinde anlam karışıklığına sebebiyet verebilir sevgili öğrenciler. Diğer örneğimiz, bu tarihi bina semtimizin ilk okul binasıydı. İlkokul binasıydı şeklinde söylersem, yani ulama yaparsam ilkokul binası anlaşılır. Oysa okul binasının ilk olduğuyla ilgili semtimizdeki ilk okulun, ilk okul binasının olmasıyla ilgili bir anlatım söz konusudur bu cümlede. Dolayısıyla bu şekilde anlam karışıklığı meydana gelecekse buralarda ulama yapılmaz. Telaffuzda, söyleyişte bir de vurgu kavramı vardır sevgili öğrenciler. Nedir vurgu? Hemen ona bakalım. Vurgu, sözcükte kuvvetli söylenen hece üzerindeki baskıya vurgu adı verilir. Yani öne çıkacak şekilde bir hecenin sesi yükselterek üzerine basarak kuvvetli bir şekilde söylenmesi vurgu olarak isimlendirilir. Vurgu iki ana başlıkta incelenir. Bunlardan birincisi kelime vurgusudur. Bir de cümle vurgusu var. Önce kelime vurgusu nedir ona bakalım. Türkçe kelimelerde vurgu genellikle son hecede bulunur. Sevgili öğrenciler, hece üzerinde yapılan kelime vurgusunda ekler, vurgu genellikle son hece üzerinde olur. İşte örnekler: ağaç, balık, yumurta, deniz, çekingen, dolap, arkadaş. Bu sözcüklerde görüldüğü gibi son hecede vurgu yapılmış. Bir başka özellik, sözcüklere eklendiğinde vurgu son heceden bu eke geçer.
Yani sözcükler herhangi bir ek aldığında, yapısı değiştiğinde veya çekim eki aldığında bu kez vurgu alınan ekler üzerindedir. İşte örnekler: balıkçı, balıkçılık, balıkçılar, balıkçılardan. Görüldüğü gibi burada yapım ve çekim eki almış sözcük hangi ek en son getirildiyse vurgu onun üzerindedir. Bir başka özellik, yer isimlerinde vurgu ilk veya orta hecededir. Bu da genellikle özel isimler üzerinde meydana gelir. Bakın, Ayvalık, Kayseri, İstanbul, Ümraniye, Denizli, Malatya. Bu özel isimlerde vurgu ya ilk hecede ya da orta hecede gerçekleşmiş. Bir başka özellik, İstan ekiyle biten yer isimlerinde vurgu son hecededir sevgili öğrenciler. İşte örnek: Türkmenistan, Bulgaristan, Macaristan, Yunanistan ve Tacikistan. Bu sözcüklerde istan ekinden dolayı vurgu en son hecededir. Vurgu ile ilgili bir diğer özellik, pekiştirme eki PMRS alan sözcüklerde pekiştirme ekinin dahil olduğu hece vurgulanır. Yani PRSM harfleri hangi özelliği sağlıyorsa, getirilen ek olarak nerede bulunuyorsa ki başta bulunur, bu seslerin, bu harflerin üzerindedir pekiştirme. İşte örnek: bembeyaz, dümdüz, sapsarı, masmavi, tertemiz sözcüklerinde görüldüğü gibi vurgu sözcüğün başında bu pekiştirmeyi oluşturan eklerin yanında, üzerinde kuvvetli bir vurgu yapılıyor. Bir başka özellik, fiil olumsuzluk eki vurguyu kendinden önceki heceye aktarır. Fiil olumsuzluk ekini kullandığımızda işte örneği bakın. Gelmemiş, şu olumsuzluk eki kendinden önceki gel hecesine vurguyu taşımıştır. Yani vurgu burada gelmemiş şeklinde. Veya konuşmayacak, bakın olumsuzluk nuş ekinde, bilmiyor olumsuzluk eki bilin üzerinde, ma olumsuz yazın üzerinde, yaz hecesinin üzerinde vurgu gerçekleşmiştir. Bir başka özellik, Birleşik sözcüklerde normalde iki vurgu bulunur. Ancak genelde ilk sözcükteki vurgu daha güçlüdür. Birleşik sözcüklerdeki vurgunun örnekleri de şunlardır. Bakın. Beylerbeyi, Çanakkale, Safranbolu, Sivri Sinek, Kasım Patı. Görüldüğü gibi birleşik sözcükleri oluşturan sözcüklerde vurgu ilk sözcüğün son hecesinde meydana gelmektedir. Bir başka vurgu çeşidi cümle vurgusu. Sevgili öğrenciler, cümle vurgusunda vurgulanmak istenen sözcük ya da sözcük grubu ya yüklemden önce ya mi, de gibi eklerden önce ki sözcük ya da sözcük gruplarının üzerinde gerçekleşir. İşte ayrıntılar. Cümlede vurgulanmak istenen söz yargının tamamlandığı ögeye yani yükleme yaklaştırılır. Konuyla ilgili örneklerimize hemen bakalım. Arkadaşım Amerika'ya uçakla dün gitti. Bakın burada gitti yüklem, bu cümlenin yüklemi. Yüklemden hemen önceki sözcük ya da sözcük grubu ki burada ne zaman gitti sorusuna cevap var. Dün sözcüğü burada zaman zarfıdır ve zarf tümlecidir. Dolayısıyla bu cümlede vurgulanan kelime dün kelimesi sözcük türü olarak zarftır. Öge yönünden de bu cümlede zarf tümleci vurgulanmıştır. Bir başka örnek. Arkadaşım uçakla dün Amerika'ya gitti. Burada ise yer tamamlayıcısı dediğimiz dolaylı tümleç vurgulanmıştır sevgili öğrenciler. Nereye sorusunun cevabı ve yer kavramı yükleme yaklaştırılarak cümledeki bu vurgu meydana gelmiştir. Yine arkadaşım dün Amerika'ya uçakla gitti. Neyle gitti sorusunun cevabı burada da vasıta kavramı yani uçak sözcüğü yükleme yakınlaştırılarak bir vurgu meydana getirilmiştir. Öge yönünden de bu cümlede vurgulanan öge ilgeç tümleci veya edat tümlecidir. Devam edelim. Dün Amerika'ya uçakla arkadaşım gitti. Sevgili öğrenciler, burada da yüklemden hemen önceki sözcük cümlede öge yönünden özne görevindedir ve bu cümlede de vurgulanan öge öznedir.
Sevgili öğrenciler, cümlede vurguyla ilgili bir başka özellik şöyle. Soru eki mi ile de ki bağlaçları vurguyu kendinden önceki sözcüklere kaydırır. Yani bu bağlaçlar ve soru eki mi vurgu için bu eklerden önceki, bu bağlaçlardan önceki sözcüğe bakmak gerekiyor. İşte örneğimiz. Bu kol düğmelerini sen mi bana hediye ettin? Burada bakın mi soru anlamını sağlıyor. Mi'den önce sen öznedir. Sen sözcüğü öge yönünden öznedir. Sen sözcüğü mi'den önce geldiği için vurgulanan öge burada sen sözcüğüdür ve öge açısından da burada özne vurgulanmıştır. Diğer örnek, öğretmenim de bu kitabı yazın okumam için bana almış. Bakın bu örneği de inceleyelim. D bağlacı almış, öğretmenim sözcüğü D bağlacına yakın olarak kullanıldığı için vurgu öğretmenim sözcüğü üzerindedir. Öğretmenim sözcüğü ise öge yönünden almış, kim? Öğretmenim öznedir. Dolayısıyla bu cümleyi öge açısından incelediğimizde vurgulanan öge öznedir. Bir başka örnek. Kardelen ki baharı müjdeleyen nadide bir çiçektir. Burada ki bağlacından hemen önce gelen kardelen sözcüğü vurgulanmıştır. Vurgu onun üzerindedir cümle vurgusu açısından ve öge yönünden de vurgulanan öge yine kardelen bu cümlenin öznesi olduğu için özne vurgulanmıştır. Sevgili öğrenciler, cümlede vurguda bir başka önemli ayrıntı şudur. Soru anlamının soru sözcükleriyle sağlandığı cümlelerde vurgu soru sözcüğünün kendisindedir. Yani herhangi bir cümlede soru sözcükleri kullanılıyorsa bu soru sözcüklerinin kendileri vurgulanmak istenen sözcüklerdir. Vurgulamanın üzerinde gerçekleştiği sözcüklerdir. İşte örneklerimiz. Bu vazoyu kim masanın üzerine koymuş? Burada kim sözcüğü cümleye soru anlamı katmıştır ve vurgu, cümle vurgusu açısından baktığımızda vurgu kim sözcüğünün üzerindedir. Öge açısından değerlendirdiğimizde bu cümlede vurgulanmak istenen öge, sevgili öğrenciler, vurgulanmak istenen öge öznedir. Yine öge açısından öğrenilmek istenen öge de öznedir.